Merhaba hanımlar. Yine size değişik bir modelle geldim. Evet, bu modelimizin adı zincirli kum saatiymiş. Yani şu şeyler kum saatine benzediği için zincir şeklinde. Ondan demek ki böyle bir isim koydular. Örneğimiz basit, kolay. Hemen yapabiliriz isterseniz hanımlar. Evet, örneğimiz sekiz ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben size aynı bu şekilde yapayım. Evet, birlikte yapalım şimdi. sekiz ilmek dedik. Onun için ben çift şişe şöyle kolay ilk sıra şey olsun diye iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, pardon içine girdim. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Aslında yirmi altı ilmek atacaktım ama iki model üzerinden de gösterebilirim. O zaman şöyle bir başlayalım. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Yani ilk önce öreyim şöyle. İlk sıra olduğu için. üç tane ters.
Evet. İpim arkada, iki ilmeği örmeden sağ şişirmeye geçiriyorum. Evet, bu yarım modeldi. Şimdi bütün modele geçiyorum. altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, yine ipimi arkaya alıyorum. iki ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Tekrar altı, iki, üç, dört, beş, altı. Yine iki ilmeğimi örmeden alıp burada iki ilmeğim az gelecek hanımlar. Onun için şuradan ilmek artırmak istiyorum ben. Azaltmışım. Yani iki ilmek azalttım. Böyle şu şekilde de yapsam olur. Evet. Evet. Şimdi arka sırada arka sırada gördüğümüz gibi örüyoruz ilmekleri. Bir kenar ilmeğimi aldıktan sonra üç tane düz oluyor. Bu iki tane örmeden aldığımız ilmekleri ters örüyoruz. Arka sırada tekrar altı tane düz. Örmeden aldığımız ilmekleri arka sırada ters örüyoruz. Diğerlerini düz örüyoruz. İkinci sıra yine aynı devam edecek. Kenar ilmeğimden sonra üç ters, iki ilmeği örmeden alıyorum. Tekrar altı tane ters, üç, dört, beş, altı. Yine iki ilmeği örmeden alıyorum. İpim arkadayken tabi. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yine iki ilmeği örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, yine arka sırada tersleri ters, düzleri düz. Örmeden aldığımız ilmekleri ters örüyoruz. Diğerleri düz. Buralara hızlı gidiyorum hanımlar. Yani yapılacak bir şey yok. Ters düz şeklinde ördüğümüz için. Evet, ön yüze geldik. Şimdi şöyle bir görüntü oluştu. Şimdi bu iki düzlerimizi baklava şeklinde açacağız böyle. İki. Evet, şimdi geldik. Şimdi bunları açmak için şu düz ilmeğimizle bu ters ilmeğimizi yerini değiştireceğiz. Bu ters ilmeğimizi ortaya, düz ilmeğimizi dışa alacağız. Onun için şu iki ilmeği şöyle çıkartıp göstermek istiyorum. Arkadan ters ilmeğimizi alıyoruz. Önden düz. Evet, böyle düzü örmüyoruz. Yine örmeden alıyoruz. Tersi örüyoruz. Şimdi bununla da bunu tersi örüyoruz. Düzü örmüyoruz. Arada dört tane ters. Yerini değiştirdiğimiz düzü örmeden şişimize geçiriyoruz yine. Sadece tersleri örüyoruz. dört. Şöyle arkadan şunu da şöyle aldığım zaman ipimi arkaya alıyorum. Tekrar bu düzü buradan alıyorum. Tekrar ipim önde, ters örüyorum. Ters örüyorum sadece. Evet, arka sırada Evet. Arka sırada e, bu düzleri kenara almıştık. Evet, bunları burada ters örüyorum. Ortadakileri düz. Bunu ters. Tekrar dört tane ters, düz pardon. Evet. Şu yanlara geçirdiğimiz düz ilmekler arkada ters oluyordu. Ters, düz, düz, ters. Evet. Evet hanımlar, bakın e, açılmaya başladı. Yani şu şekil olacak. Şimdi şuradan başladık hanımlar. Böyle, yani bu şekilde ilmek kalmayana kadar, ters ilmeğimiz kalmayana kadar böyle açacağız. Ondan sonra iki sıra burada ördüğüm örüyoruz. Yani bunu iki sıra yapıyoruz burada. Ondan sonra tekrar e, baklava desenimizi kapatıyoruz. Bu sefer ilmekleri açıyorduk şimdi mesela buradan. Buradan alıp buraya bırakıyorduk ilmekleri. Ters ilmekleri. Kapatırken de buradan dışa alıp düz ilmeği çalıyoruz. Yani modelimizdeki yani bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. Yani şimdi hepsini şey yapmak istemedim. Video uzamasın diye. Yani bu şekilde açacağız ve kapatacağız. Yapacak olanlara kolay gelsin. Görüşmek üzere.